Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video izleyeceğiz. Ben dışarıda olduğum için maskeliyim. Yanımda da oğlum var. Sizinle kapalı, trafiğe kapalı bir alanda Çınar'ın araç nasıl kullandığını izleyeceğiz. Açıkçası önce tanıtmak istiyorum sizlere onu. Evet Çınar, merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Şimdi seni herkes izleyecek. Senin araba kullanmanı izleyecekler. Kaç yaşındasın?
9.
9 yaşındasın. Okuyor musun?
Bakıyorum.
Peki. Hangi okula gidiyorsun?
Mektebim Koleji.
Mektebim Koleji'ne gidiyorsun. Şimdi seninle birlikte araba kullanacağız.
Tamam.
Ne yapacağız araba kullanırken?
Araba süreceğiz.
Dur kalk yapacağız.
Evet.
Tamam, şimdi dur kalk yapacağız biz onunla. Bakalım debriyajı, freni nasıl kullanıyor, arabayı nasıl kaldırıyor, bizlere biraz göstersin. Açıkçası biz de heyecanla onun bunu nasıl yapacağını merak ediyoruz. Hata yapabilir sevgili abi ve ablaları. Biz onu hoş göreceğiz. Biraz amacımız eğlenmek.
Tamam.
Hazır mısın? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben hiç pedallara dokunmayacağım. Emin olabilirsiniz. Hatta göstereceğim sizlere. Tamamen onun tarafındaki pedallarla kullanacağız. Ben sadece direksiyonu hakimiyetini sağlayacağım. Biliyorsunuz bizim araçlarımızda hem yan tarafta hem de sürücü tarafında pedallar var. Bu pedallar vasıtasıyla aracın kontrolünü sağlayabiliyoruz. Şimdi oğlum yan tarafta sürücünün hemen yanındaki tarafta oturuyor. Ben sürücü koltuğundayım. O oradan kullanacak. Ben de buradan sadece direksiyonu kullanacağım. Şimdi Çınar, sana şey sormak istiyorum. Aracı kaldırırken hangi vitesle kaldırmalıyız?
Birinci vites.
Neden 2 olmuyor?
Çünkü 2'de olursa kalkamaz ve istop eder.
Kalkmaz ve stop eder. Peki diyelim ki 5. vitesle hızlı bir şekilde gidiyoruz yolda.
Evet.
Durduk. Kaçıncı vitese almamız gerekiyor?
Debriyaja basıp vites 1 almamız gerekiyor.
Tekrar kalkmak için değil mi?
Evet. Bu hangi viteste olursa olsun değişmez.
Değişmez. Peki. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Arkadaşlarımız seni heyecanla takip ediyorlar. Bakın görüyorsunuz işte pedallarımız. Biri debriyaj, biri fren. Hangisi debriyaj Çınar, bize öğretsene.
Fren bu.
Evet.
Debriyaj da bu.
Tamam, çok güzel, harika. Sen aracımızı çalıştır bakalım. Süper, harikasın. Şimdi arabamızı hafif hafif hareket ettirelim. Nasıl kullanıyoruz bakalım. Dur. Bir dakika. Nasıl kullanıyoruz bakalım pedallarımızı.
Ne oldu? <laughs> Bir anda çektim.
Bir anda çektim.
Evet, bir anda çekince ne oluyormuş?
İstop ediyor.
Stop ediyormuş. Bunu göstermek istedik değil mi zaten biz de?
Evet.
Tamam, süper. Hadi bir daha yapalım bakalım. Debriyajı nasıl kaldırıyoruz?
Yavaşça.
Yavaşça kaldırıyoruz. Arabayı hareket ettirdiğimizde debriyajımızı sabit tutuyoruz.
Sabit tutuyoruz.
İşte bakın, aracımız hareket ediyor. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben de müdahale yok. Her şey onun ayaklarının altında ama gaz yok tabii ki. Araba kendi haliyle gidiyor.
Durayım mı?
Şimdi durabilirsin. Süper, harika. Dururken ne yaptık Çınar?
Dur anne, boşal.
Hadi boşalalım bakalım.
Ha, tamam. Dururken ilk önce ayağımızı sabit tutarken direkt yavaşça ayağımızı debriyajdan tamamen bastık.
Bastık.
Sonra da hafifçe frene bastık.
Hafifçe frene bastık. Peki, süper. Yeterli mi peki arkadaşlarımız için sence? Bir daha yapmak istiyor musun?
Bir tane de geri deneyeceğim.
Bir tane de geri deneyeceğim.
Evet.
Peki, hadi bakalım o zaman. Gene basalım debriyajımıza sonuna kadar. Geri vitesimize takalım. Evet. Tugay merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederim. Şimdi de geri geri gidiyormuş. Evet, geri geri gidiyoruz arkadaşlar. Geri hareket ediyoruz biz. Duruyoruz. Debriyaja sonuna kadar basıp frenle yavaş yavaş aracımızı durdurduk. Aracı durdurduktan sonra boşa alıyoruz ve el frenini çekiyoruz, değil mi Çınar?
Evet.
Neden yapıyoruz bu işlemi?
Çünkü eğer direkt kaldırırsak vites geride olursa istop eder ve el frenini çekmezsek de geriye doğru gider.
Hı hı. Harikasın değil mi? Vitesteyken debriyajı bırakırsak arabamız stop ediyor. O yüzden boşa alıyoruz. Aynen bu şekilde. El freni...
Bir de kontrol etmemiz lazım ki yani alıyormuş gibi iki tık getirirsek ikiye gelir.
Ah, süper. O zaman şöyle diyebilir miyiz abi ve ablalarımıza? Vites arası geçişler iki tık.
Evet.
Yani ne yapıyoruz? Debriyaja bastıktan sonra mesela 1, 2, 1, 2, değil mi? Bak hep iki tık iki tık geçiyor. Harika, süper, müthişsin. Peki söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarımıza? Onlar seni tanıdılar şimdi.
Yok.
Yok, başarılar diliyorsun.
Evet.
Tamam. Biz de bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çınar'la sizlere güzel bir sürpriz yapmak istemiştik. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Videolarımızın devamı gelecek. Hoşça kalın. İyi tatiller, iyi hafta sonları.